Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Bugün... Aa, niye gözükmüyor ya? Heh. Sarı kalemimle sizinleyim. Neden sarı kalem? Merak ettiniz mi? Aslında herkes biraz meraklıdır. Öyle değil mi? Bunun çok fazla olanı olunca film oluyor hayatınız. Evet, Meraklı Adamın 10 Günü dün itibariyle, belki de bugün, bilmiyorum, yani çok kısa bir süre önce Netflix'te yayınlanmaya başladı ve bir serinin devamı, başrolde de Nejat İşler oynuyor. Bu arada belki sonda söylerim ama yine de söyleyeyim. Sakin Adamın 10 Günü 2024'te yayımlandı. Kitabın, yani bunlar kitap uyarlaması malumunuz. Acaba onu da çekecekler mi bilmiyorum. Bunlar biraz önceden çekilmişti. Yayın tarihini falan böyle biraz tabii geciktiriyorlar filmlerin. Evet, Meraklı Adamın 10 Günü, Nejat İşler'in başrolünde oynadığı ve güzel, çerezlik, izlenebilir bir film. İkinci filmi biraz böyle beğenememiştik. Enes'le yorumlamıştık. İlk film çok güzeldi. İkinci filmde biraz düşüş olmuştu ama bence Meraklı Adamın 10 Günü, yani üçüncü filmde yeniden güzel bir seviyeye çıkmış yapım. Şimdi notlarım var tabii. Çok kısa çünkü hani hakkında pek söylenecek bir şey yok açıkçası. Çünkü en nihayetinde yani böyle büyük sanat filmi vesaire gibi bir şey değil. Çok alt metni olmayan bir metin. Kitap gibi düşündüm bir an. Çünkü yani kitabı düşündüm. Kitabı da öyle, filmi de öyle. Çok alt metni olmayan çalışmalar bunlar. Genel hatlarıyla izlenip geçilecek güzel şeyler ama söylenecek şeyler var tabii. İlk söyleyeceğim şey şudur efendim. Yangın ile açılıyor film. Yani bir yangın sahnesi var. Hemen onunla açılmıyor da yani filmin ilk prolog diyelim. Hani günleri sayıyor. O da güzel bir şey. Bunu da söylemek isterim. Yani güzel bir kurgu. Mehmet Eroğlu güzel bir şekilde kurgulamış. Büyük ihtimal kitapta da zaten, kitapların hiçbirini okumadım bu arada. Burada <laughs> yani kitapları ben okumadım ama ben böyle kitaplar okumadığım için normalde çok satılacak kitaplar bunlar. Çünkü bir notum vardı. Onunla ilgili bu ön açıklamayı yapayım dedim. Güzel bir şekilde bölümlenmiş. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Bunları filmde de güzel yerleri yerleştiriyorlar böyle After Effects'le. Yani bu günler başlamadan önce yangın ile açılıyor. Ya bu yangınlı sahneler Türk filmlerinde, dizilerinde oluyor.
Çok yoğun olmasa da oluyor. Ama olmasın ya. Gerçekten Türkiye'de yangın efektini yapamıyorlar. Yani ya gerçekten yakın veya yapmayın. Yani çünkü olmuyor. Bu efektçiler, bunu yapabilecek olan efektçileri çağırın abi. Bunlar gelsinler. İşte bir sahnedir, iki sahnedir abi bir yangın işi var. Onu bir hallet, bir yakıver deyin. Biz anca söndürmeden anlıyoruz. Yani güzel söndürüyoruz. Söndürdükten sonra güzel oluyor. Ama yanarken ne yazık ki bu yangın sahneleri çok yapay gözüküyor. Filmin değerini düşürüyor. Bu sebeple söylüyorum. Dizilerin değerini düşürüyor. O yüzden yangın sahnelerinden uzak durmaya çalışmalıyız diyorum. Evet, şimdi biraz önce konuştuğum konuyu açıyorum. Türkiye harbiden okumuyor. Gerçekten okumuyor. Normalde bu filmin ilk film yani çıktığında kitapların patlaması lazımdı. Ya her yerde paylaşılması lazımdı olabildiğince veya hatta kitapların bu filmdeki sahnelerden vesaire parçalarla böyle yeniden tasarımlarla, kapak tasarımlarıyla basılması lazımdı ama hiçbiri olmadı. Bu kitaplar belki yani tabii ki satılmıştır biraz ama çok satılmadı. Aynısı Sıcak Kafa için de geçerli. Yani neden böyle oluyor? Çünkü Türkiye okumuyor. Yani biz okumayan bir milletiz. Buna artık alıştık zaten. İşte 85 milyonsak yani bunun herhalde o zorunlu okumaları filan dışarı çıkarırsak 1 milyonu okuyor mudur ya? Yani 1 milyon okur var mıdır? Sanmıyorum. Çok zor olabilir bu hesap tabii ki. Ama çok az okuyanımız var. Normalde bu kitap serisinin gündeme gelmesi lazımdı. Yeni baskılar, ekstra ekstra yeni baskılar yapması lazımdı. Fakat yapılmadı. Bu çok acı bir şey. Yani biz sadece işte filmi çıktı, tamam abi. Filmi çıktı, hemen izleyelim, bitirelim. Mesela herkes bilir Esaretin Bedeli. Ya kimse Stephen King'in olduğunu bilmiyor ya. Yeşil Yol'un Stephen King'in olduğunu bilmiyor. Ya bunlar IMDb'de en çok izlenen, en çok puanlanan, işte zaten Esaretin Bedeli en çok izlenen film. Kimse, konuşuyorum bazen bir yerlerde yeni tanıştığım insanlarla vesaire. Ya Esaretin Bedeli'nin Stephen King'in olduğunu nasıl bilmezsin yani? Biraz kitap, yani bu bir danışıklı dövüş gibi bir şey ya. Yani film ve kitap ki biz bu kanalda Dertap'ta özellikle sürekli neredeyse kitap uyarlamaları, kitapları filme uyarlamak üzerine çok bunun önemli olduğu üzerine birçok şey konuşuyoruz, söylüyoruz. Çünkü bunu önemsiyoruz. Dünyada da bu zaten kendini belli ediyor bu işlemin kaliteli bir şey olduğu ve sonucunun iyi olduğu.
Evet, yani Türkiye okumuyor ne yazık ki. İnşallah, inşallah okuruz. Bu şeylere bakalım efendim. Yani izlediğimiz filmlere bakalım. Hangi kitaptan uyarlanmış, hangi öyküden uyarlanmış. Evet, bu kadar nutuk yeter. Bu sefer Meraklı Adamın 10 gününde pandemi sonrası zamanı anlatıyor. Aslında tam pandemi zamanı da denebilir yani. O zamanı anlatıyor. İnsanlar dışarı çıkabiliyorlar veya herhalde tam kapanmadan önce de olabilir ama büyük ihtimal tam kapanmadan sonraki dönemi anlatıyor. Aslında tabii Mehmet Eroğlu yaşayan bir yazar olduğu için içinden geçtiğimiz süreçleri de romanlarında, kurgularının içerisinde yerleştiriyor. Bu yüzden pandemi meselesini yeniden hatırlamış oluyoruz Meraklı Adamın 10 gününde. İşte bir fotoğrafçı var. Ya aslında çok karmaşık bir olay film. Filmden pek böyle spoiler vermekle filmi açıklayamazsın. Çünkü gerçekten güzel bir şekilde ilerliyor kurgu. Dedektiflik tarzında. Ve işte bu sefer ana karakterimiz de bir şey oluyor. Yazar oluyor. O yazarın bir işte kurgu hazırlama sürecine döndürüyor bu dedektiflik öyküsünü. Bu yönden de güzel bir kurgu. Ama tabii bu derinlikli değil yani. Sadece su üzerinden ama yine de güzeldir. Türkiye'de yani Sherlock Holmes'e benzeyen o kalitede belki de bu yapımları görebiliriz. Bundan çok daha yani bir zamanlar Anadolu'dayı sunamazsınız önümüze. Ancak bunlar olur. Böyle işte çerezlik güzel şeyler. Tabii bunların içerisinde başka şeyler de yerleştirilebilir. Ama bunun bir dizi formuna döndürülmesi lazım belki o zaman daha geniş bir atmosfer, yani hikaye atmosferi oluşturmak için. İşte fotoğrafçı var. Fotoğrafçı ile atmosfer otantikleştirilmiş bu filmde. Çünkü yani baktığınızda hani pandemi zamanı teknolojinin zirve yaptığı bir zamanda işte fotoğraf çekip sonra onları odalarda yıkamak, kırmızı odada vesaire, karanlık odada, kırmızı oda başka bir şey. Karanlık odada yıkamak falan, bunlar tabii eski şeyler ama bunlarla hikaye otantikleştirilmiş. Onu not almışım. Ve <clears throat> şu yüzden bunu söyledim aslında. Çünkü biliyorsunuz ki biz daha doğrusu dünya pandemi zamanında Zoom üzerinden devlet yönetildi ya. Yani devletleri yönetiyordu yöneticiler. Bir şekilde kurumları yönetiyorlardı. Hepsi Zoom üzerinden oluyordu çoğunlukla. Şirketler Zoom üzerinden yönetiliyordu. Hani bu fotoğrafçının otantikleştirme meselesini oradan bağlamaya çalıştım. Editörüyle kendi kendine konuşmalar var, sahneler var. Oralar çok hoşuma gitti. Özellikle onu belirtmek istedim. Ondan not almışım.
Ve genel hatlarıyla bu filmin kaliteli bir yapım olduğunu düşünüyorum. Özellikle 3'te yeniden toparlamış. Bakalım Sakin Adamın 10 gününde çekecekler mi? Onu da okumadım gerçi. Ha dediğim gibi yani ben bu kitapları okumuyorum ama benim okuduğum alanım başka. Bunlar izlenebilir ama bu tarz kitap okuyanlar var ve onlar bu kitapları okumuyorlar. Problem orada. Yani onu söylemeye çalıştım. Hala böyle gençlerimiz abidik gubidik Wattpad kitapları okuyorlar. Wattpad kapanmasına rağmen tabii ki o şey bitmez yani. Bir şekilde aha bir gün şu 2 dakikayı beklesek mi? Görüşmede kal. Abidik gubidik kitaplar okuyorlar. Yani keşke bu kitapları okusalar. Bunlarda en azından edebi bir bakış açısı, üslup var. O saçma kitaplarda yok yani bunlar. Bir şey de kazandırmaz. Belki oradan bir yol aldırma olabilir. Evet. 10 dakikayı geçtik. Zaten hatta fazla bile belki oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Lütfen kanalımıza abone olursanız seviniriz. Abone olmasanız da videoyu beğenmediniz demektir. Bu yüzden beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Basın yani, geri dönüş yapın efendim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.